Hadi başladık deprem, ne yapıyorduk? Çöküyoruz hemen.
Böyle bir de bak böyle böyle böyle. Heh, aferin.
Çantanı unutma.
Sakin bir şekilde sakin oluyoruz. Çantan da çok güzelmiş bu arada. Gel bakalım.
Okula gidiyoruz herhalde. Hangi okul? İsmet Paşa. Güzel. Bu görmüş olduğumuz araç deprem simülasyon tırı. Yapay bir deprem oluşturuyor. Bu sayede özellikle çocuklara deprem esnasında ne yapmaları gerektiğini biz öğretmeye çalışıyoruz. Bildiğiniz gibi deprem esnasında ne yapmamız lazım? Sağlam bir eşyanın yanına çök kapan tutun yapacağız. İki dizim yerde olacak şekilde çöküyorum. Olabildiğince kapanıyorum. Bir elimle başım ve ensemi koruyorum. Diğer elimle de o nesneden tutunuyorum. Aslında bu hareketi yapacağız. Ama onun öncesinde deprem öncesi almamız gereken hazırlıklar var. Deprem başladı. Ne yapıyoruz? Çöküyoruz.
Lütfen elimizi başımıza.
Bu sayede deprem esnasında ne yapmamız gerektiğini sizlere öğretmeye çalışıyoruz. Deprem sırasında yapmamız gereken doğru davranış tarzı neydi? Çök kapan tutun yapacağız. Sağlam nesnenin yanına çöküyorum. İki dizim yerde olacak şekilde. Olabildiğince kapanıyorum. Bir elimle ensemi ve başımı koruyorum. Deprem başladı, ne yapıyoruz? Hemen çöküyoruz.
Abi çok güzel bindik. Abiler bize güzelce bir depremin nasıl korunacağımızı, çök kapan tutunu güzelce bir öğretti. Allah kimseye yaşatmasın yani. Bir daha böyle bir şey yaşarsak çok kapan tutun yapacağız. Çünkü öğrendik artık. Çocukların öğrenmesi için çok iyi bir tır. Allah yaşatmasın kimseye.